Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir şifa kaynağı olan ama hemen hemen herkesin de sevmeyeceği bir tarif olan işkembe çorbasının tarifini paylaşacağım. Ben korona olduğum dönemde bu tarifi sıkça yaparak tükettim. Gerçekten içine kattığımız sarımsak, içine kattığımız sirkeyle gerçekten vücudumuza şifa kaynağı oluyor. Muhakkak sizler de bu dönemlerde tüketmin, tüketin derim yani.